Devletin parlamentodaki sandalye sayısına göre partilere belirli oranda, belirli oranda değil, yani rakamlar bütçe açısından baktığınız zaman müthiş, müthiş bir para, çok ciddi bir para.
Ciddi bir para, ciddi bir para. Yani ben hiç... E,
Bizim vergilerimize palavra dinliyoruz ve bu bir e- eziyet
şimdi Ardan
Şimdi,
e, haline dönüşüyor.
Bey, ben aslında baştan şunu
şimdi çok affedersiniz, bu önemli bir nokta. Hemen biraz sonra da bu konuda sistemin işleyişi açısından Koray Bey'e döneceğim. Ama şimdi Türkiye Cumhuriyeti'nde herhangi bir partiye verecek, oy verecek herhangi bir vatandaş vergi veriyor. Devlet bu vergileri topluyor. Bunun için de Liberal Demokrat Parti'ye oy veren de var, Ö D P'ye oy veren de var. O vergilerden partilere ayrılan yardım miktarı sizlere verilmiyor.
görünmüyor. Haksız rekabet oluyor tabii.
Ee, o zaman parlamentoda zaten bir dönem nedense üstünlüğü ele geçirmiş olan bir parti bu sistem sayesinde devletten aldığı parayla, tabii başka kaynakları var, onlar ayrı. Onları belki siz gündeme getireceksiniz ama e, devletten bizzat aldığı kaynak sayesinde size karşı büyük bir ölçüde ezici üstünlük sağlıyor. Bu adil rekabet.
Başka bir ezici, onu da siz dediniz, baş, başka bir olay da devletçi partilere dikkat edin aday dağılımına, büyük bağışlarla gitmelerine. Çünkü sonradan memleketi talan edeceklerin ölçüsü. Yani o partilere bu kadar para yatırmaları ilerideki talana bir yatırım yapıyorlar. Şimdi burada halkımıza bir görev düşüyor. Şimdi şunu söyleyeyim. Bu kanun çıkmış. Bu kadar büyük paraların dağıtılacağını ben bilmiyordum. Böyle bir kanuna sempatik bakılır. Yani siyasi partilere devletin yardım yapması, partilerin zenginlerin elinde kalmaması güzel bir kaidedir. Ama ben biraz aşırı buldum bu trilyonları. beş trilyon biri alıyor, beş trilyon öteki alıyor, üç öteki alıyor. Büyük paralar bunlar.
Ve siz hiç almıyorsunuz.
Hiç almıyoruz. Yalnız bir şeye dikkatinizi çekeyim. Vasıtanızla bir mesaj iletmek istiyorum. Şimdi bunu halkımız değerlendirecek. Bakınız ne oluyor bu, neye benziyor biliyor musunuz? Diyelim ki beş tane popüler deterjan var, tamam mı? Bol reklamı yapılan. beş deterjan var. beşi de kötü yıkıyor. Sarartıyor, solduruyor. Ama bu reklamları yapılıyor. Gazetelerde bunlar. Dağıtım kanallarında bu deterjanlar. Ee, şeylerin raflarında, e, bakkalın rafında, süpermarketin raflarında bu beş deterjan. Şimdi bu deterjanlar iyi yıkamıyorlarsa, şayet yeni çıkmış bir deterjan varsa daha iyi yıkayan, ham maddesi değişik, tüketicinin yani halkın biraz araştırması lazım. Yani benim halka, dinleyicilere mesajım biraz araştırsınlar.
Peki.